Bugünkü İncil bölümü Luka İncil'inden seçilmiş kilise takviminde. Önce isterseniz okuyayım. Hepimiz için de hem İncil dinlemiş oluruz. Sonra da konunun üzerine dururum. İsa kendisini yemeğe çağırmış olana şöyle dedi. Bir öğlen ya da akşam yemeği verdiğin zaman dostlarını, kardeşlerini, akrabalarını ve zengin komşularını çağırma. Yoksa onlar da seni çağırıp karşılığını verirler. Ama bir ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değildirler. Karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman verilecektir. İsa ile birlikte sofrada oturanlardan biri bu sözleri duyunca ona, Tanrı'nın egemenliğinde yemek yiyecek olana ne mutlu dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi. Adamın biri büyük bir şölen hazırlayıp birçok konuk çağırmış. Şölen saati gelince davetlilere buyurun artık her şey hazır diye haber vermek üzere kölesini göndermiş. Ne var ki hepsi anlaşmışçasına özür dilemeye başlamışlar. Birincisi ona bir tarla satın aldım, gidip görmem gerek, rica ederim beni hoş gör demiş. Bir başkası beş çift öküz aldım, onları deneme gidiyorum, rica ederim beni hoş gör demiş. Yine bir başkası yeni evlendim, bu nedenle gelemiyorum demiş. Köle geri dönüp durumu efendisine bildirmiş. Bunun üzerine ev sahibi öfkelenerek kölesine çabuk ol demiş. Çıkıp kentin caddelerini, sokaklarını dolaş, yoksul, kötürüm, kör, sakat olanları al getir. Köle efendim buyruğun yerine getirilmiştir ama daha yer var demiş. Efendisi çıkıp yolları, çit boylarını dolaş, bulduklarını gelmeye zorla, evim dolsun demiş. Size şunu söyleyeyim, ilk çağrılan o adamlardan hiçbiri benim yemeğimden tadamayacaklar. Bu bölüm aslında bu iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, eğer yemek birini çağıracaksan, yani bir şey yapacaksan sana karşılık veremeyeceklere yap. Sesim arkaya yankısız geliyor mu? Anlaşılır mı? Eğer bir şey yapıyorsan karşılık beklemeden yapmayı öğren. Hepimizin doğasında hep beklenti vardır. Bugün ilk bölümde bizi çağırıyor, yaptığınız şeyleri bir beklenti içinde yapmadan, bir çıkar gözetmeden yapmaya çalışın. Beklentisiz yapın, sizin beklentinizi gökten temin edilecektir. Aslında büyük bir vaat bu. Ama hepimiz bugün, bugün üzerinde durmayacağım, asıl konu bu değil ama bize diyor ki yapacağın şeyleri beklentisiz, çıkarsız, hesapsız yap. Çünkü bu hesaplar seni bozmaya başlar.
O bana bunu yaptı, ben bunu yapacağım. O bana bunu verdi, ben bunu vereceğim. Ya da bunu verirsem ne alırım? Bu hesaplar bizi bozar. Ve aslında diyor burada alırsınız karşılığını. Gökte bekleyin onun karşılığını. Oradan verilecektir. Bu ayrı bir konu ama birinci bölüm bundan içeriyor. İkinci bölüm çok daha önemli, bizi ilgilendiriyor. İkinci bölümde ise büyük bir şölen var. Adı üstünde şölen. Düğün yemeği, ziyafet yemeği. Çağırıyor herkesi, herkese açık. Ama insanlar gelmek istemiyorlar. Kimisi eşek aldım diyor, kimi evlendim, kimi işim var. Hepsinin meşguliyetleri var ve hepsinin bahaneleri var gelmemek için. Ve reddediyorlar ve o da diyor herkesi çağırın, onlar gelsin. Kim istiyorsa onlar gelsin. Herkese açık. Muazzam bir bölüm bu. Şimdi düşünmek, iki soruyla başlamak istiyorum. Bu adamlar niye gelmiyorlar? Bu kadar büyük şölene İsa anlatıyor bu hikayeyi. Hikayede şölenin sahibi Tanrı'nın kendisi. Ve vermek istediği çok şey var. Biraz sonra duracağım onların üzerinde. Ama insanlar niye gelmiyorlar? Niye Tanrı'ya uzak duruyorlar? Ya da gelenler bile, geldiğini söyleyenler bile tam gönülle bu işin içinde kalamıyorlar. Neden? Neden? Bütün hafta bunu düşündüm gerçekten de. Sadece gelmeyenler için değil, gelenlerde de sorun var. Gelenler de tam olarak neye geldiğinin farkında değiller. Bana göre iki nedeni var. Birincisi, birincisi insan kendi meşguliyetlerini o kadar önemsiyor ki, o kadar hayati değeri var ki onların. Sanıyoruz ki onlar her şeyden çok daha önemli. Her neyse o meşguliyetler. Herkesin kendine göre bahaneleri var. Herkesin kendine göre nedenleri var. Ve sanıyoruz ki onlar o kadar önemli ki, o kadar değerli ki. Oysa bugün meşgul olduğumuz pek çok şey, hatta her şey, yarın bırakıp gideceğimiz şeyler. Hiçbirini yanımıza götüremeyeceğimiz şeyler. Ama yine de o şeyler bize o kadar hayati önemli görünüyor ki, o kadar büyük görünüyor ki bize, her şeyi bir kenara bırakıyoruz onlar için. Çünkü gözümüzde onlar çok değerli, çok önemli, çok üstün. Onları yapmazsak mahvoluruz.
Birinci neden bu olarak düşünüyorum. Yani birinci neden meşguliyetler ve bize bahane üretiyor. Bu meşguliyetler asıl yere bakmamıza izin vermiyor. O kadar yoğunuz ki hepimiz çok meşgulüz. Hepimizin bir sürü işi var. Ben çoğu zaman soruyorum, kitap okuyor musunuz? Diyor, çok yoğunum. <laughs> Yoğunluk ne yapıyoruz ki? Hangimiz ne yapıyoruz ki? Bir programsızlıktan, televizyon fazla seyretmekten, dizilere mahkum olmaktan vakit kalmıyor bir şey yapmaya. Ne yoğunuz, ne yapıyoruz? Gece gündüz çalışıyor muyuz, ne yapıyoruz? Ama inanın onlar o kadar önemlisi ki, önemli ki bizim için, onlardan o kadar yoğunuz ve başımızı yukarı kaldıramıyoruz. Halbuki onlardan bırakıp gideceğiz. Yıllar önce bir vaiz, bir Allah adamı gelmişti, bir kilisedeydim. Bu adam iri yarı bir adamdı, Brezilya'dan gelmişti. Demişti ki hiç kimse Allah'a bakmak istemez, hep böyle yürür. Çok meşguldür, çok yoğundur. Hep böyledir, dik başlıdır. Sonra Allah bakar ki bu adamlara, çağırır, seslenir, ismini söyler, davetler eder ama gelmez. Sonra Allah bir gün birdenbire onu yatağa düşürür, hastalanır ya da kendi düşer. Sonra bütün ömrü yukarı bakmakla geçer. Bunu mu bekliyoruz biz? O kadar önemli ki bizim için bu şeyler. Ama bugün İncil bize, Avedaran bize diyor ki, önemli saydığınız şeyler yarın bırakıp gideceğiniz şeyler. Hayati olarak sarıldığınız şeyler sıfır olacak şeyler. Dikkatinizi verin ve aldanmayın. Bahane üretmek sizi geri koyar. Hedeflerinizden geri koyar. Amacınızı bozar. İkincisi ise, ikincisi bana göre imajla ilgili bir problem var hepimizin kafasında. Yani Tanrı algısıyla. Ben İncil derslerim hep bunun üzerinde, başlarken bunun üzerinde duruyorum. Tanrı algımızda sorun var. Yetiştiğimiz evle, aileyle, toplumla ilgili Tanrı imajı şekilleniyor. İnanın ne kadar insan varsa, şu anda herhalde sekiz milyar insan var. sekiz milyarda Tanrı imajı var. sekiz milyarda Tanrı algısı var farklı farklı. Ve bu algı ailenizdeki baba figürüyle, anne figürüyle, toplumunuzla, toplumunuzdaki din anlayışıyla, demokrasiyle, her şeyle o kadar iniltili ki onlar bize bir de farkında olmadan yeni bir Tanrı imajı oluşturuyor kafamızda. Eğer babanız çok sertse, otoriterse Tanrı anlayışınızda da bu sertleşme başlıyor. Bağışlamaz, sürekli talepkar, bir şeyler isteyen ve tatmin edilmez bir baba figürü oluşuyor Tanrı ile birlikte. Bu baba figürüyle Tanrı'yı özdeştiriyoruz. Ya da babanız ya da aileniz yumuşak, hoşgörülü, e, sevecense Tanrı anlayışımızda da bir yumuşama başlıyor. Hepimizin Tanrı anlayışının yeniden şekillenmesi lazım. Niye İncil okumak lazım biliyor musunuz? İşte bu nedenlerle. Tanrı imajımızın yeniden biçimlenmesi için. Tanrı'nın kim olduğunu ve ne vermek istediğini anlamaya başladığımızda yeni bir Tanrı imajı çizilir. Hepimizin Tanrı imajında bir bozulma var. Tam göremiyoruz net olarak. İncil bize onu anlatıyor. Oysa İncil'in bize vermek istediği mesaj bu. Şölen şu aslında. Şölen Tanrı'nın insanlara vermek istediği, paylaşmak istediği sevgiyle başlıyor. Tanrı'nın doğası sevgidir. Tanrı sevgiyi paylaşmak istiyor bize. Şölen budur. Bizi çağırdığı yer budur. Sevginin kaynağına bizi çağırıyor. Tanrı bize bunu vermek istiyor. Çünkü Tanrı bildiğimiz iyi olan her şeyin kaynağıdır. Sevginin kaynağıdır. Tesellinin kaynağıdır. Acı mı çekiyorsun? Sıkıntın mı var? Moralin mi bozuk? Oradan teselli edeceksin. Çünkü tesellinin kaynağı Tanrı'dır. O teselli eder seni. Kutsal Kitap tanıtırken diyor ki her türlü sevincin ve tesellinin kaynağı olarak tanıtıyor. Onun için önemli. Ya da Tanrı neyin kaynağıdır? Umudun kaynağıdır. Umudun mu tükendi? Ümitsiz misin? Umudun kaynağıdır Tanrı. Bu şölen budur. Bunu almana çağırıyor seni. Vermek istediği şey budur. Bu şölene gel. Bu şöleni paylaş. Bu şölenden umudu al. Güç mü istiyorsun? Güç verilecektir sana. İçsel ve dışsal. Gücün arttırılacaktır. Eski ayette şöyle diyor. Gençler ve aslanlar ve geyikler yorulurlar. Ama Rabbi bekleyenin eksiği olmaz. Tazelenir onlar, kartal gibi seyirtirler. Güç verilir. Bu şölen gücün, gücün kaynağından verilir. Ve biz buna çağrılıyoruz. Tanrı gücün kaynağıdır. Tanrı, hasta mısın? Hastalıkların kaynağıdır. Ruhsal ve bedensel tüm hastalıkların kaynağıdır. Şifasıdır. Bir şekilde iyileştirilirsiniz. Eğer iyileştirilmeseniz bile içinizde bir değişim başlar. Tanrı şifanın kaynağıdır. Şifa vermek ister. Şölen budur. Gelin şölenden alın payınızı. Sağlaşın, sağalın. Korkusuz, daha güçlü. Başarı mı istiyorsunuz? Hepimiz başarı isteriz. Şölenin kaynağı bu. Başarının kaynağı burası. Başarı buradan gelir. Yükselten de alçaltan da odur. Daniel kitabını okursanız orada görürsünüz. Daniel kitabında genç, genç aslanın önüne atılır ve kral görür, çıkar, çıktıktan sonra der ki gücün de başarının da her şeyin kaynağı Yüce Allah'tır.
Ne istiyorsun? Şölen bunu vermek istiyor sana aslında. Çağrıldığımız yer burası. Ama gel gör ki biz bunu tam olarak anlamıyoruz. Şölen nedir? Şölen günahların bağışlanması için olan gerekli sofradır. Kurtuluş yeridir. Bizi bağışlamak için. Sonsuz hayatın kaynağının merkezidir sofra. Bu şölene çağrılıyoruz biz ve daha bunu o kadar çoğaltabilirim ki. O zaman şunu biliyoruz. İyi olan her şeyin kaynağı Tanrı'dır. Şunu soracaksınız bana. O zaman kötülüğün de kaynağı Tanrı'dır. Kötülüğü de o yaratmıştır. Hayır. Neden hayır? Her şeyi o yarattı, o niye yaratmadı? Çünkü kötülük iyiliğin yokluğudur. Sevgisizlik sevginin yokluğudur. Karanlık ışığın yokluğudur. Tanrı çekildiğinde cehennem kalır. Tanrı cehennemi yaratmaz. Cehennem Tanrı'nın olmadığı yerdir. Yani sevginin olmadığı yerdir. Bencilliğin, egoizmin ve insanın birbirini yediği yerdir. Tanrı'yı çekin bunların içinden, şölen kupkuru kalır ve cehenneme dönüşür. Tanrı'nın olduğu yer şölendir. Bugün Tanrı size de bana da bu gerçeğin doluluğunu anlatsın. Bu bilgeliği versin bize. Ki biz Tanrı dediğimizde kuralların işte gene mi gideceğim, sıkıcı bir yer olarak düşünmeyelim Tanrı'nın merkezini. Tanrı sevginin, barışın, huzurun, coşkunun kaynağıdır. Galatyalılar'da kutsal ruhu tanımlarken şöyle diyor kutsal ruh için. Sevgi, sevinç, esenlik, coşku, iyilik, güzellik. Tanrı barışın kaynağıdır. Sevincin kaynağıdır. Ve biz buna çağrılıyoruz. Yoksa yobazlaşmaya, dinin kuralları içinde kaybolmaya, katı, sert insanlar olmaya çağrılmıyoruz. Biz seven, aydınlanmış, mutlu, coşkulu bireyler olmaya çağrılıyoruz. Ve bu şölen buna. Niye gitmiyor insanlar? Çünkü neye çağrıldığının farkında değil insanlar. Biz de öyle. Çoğu zaman kiliseye gelen bireyler olarak bizler de aslında nasıl büyük bir lütfa çağrıldığımızı, aslında nasıl büyük bir yere davet edildiğimizi sık sık unutuyoruz. Demin saydığım bütün özellikler ve daha nice özellikler için kaynak oradır. Tanrı kendinde olmayan bir şeyi veremez bize. Eğer dünyada barış varsa, eğer iyilik varsa, sevgi varsa, huzur varsa, sevinç varsa bildiğimiz bir şey ve o şeylerden elde et, etmek istediğimiz şeyler. Çünkü o meşguliyetlerin ana amacı budur.
Bütün o meşguliyetlerimiz bunu satın almak içindir. Huzuru, sevinci, başarıyı satın almak için biz bu kadar emek veririz, hayatımızı harcarız. Ama bugün kutsal kitap bize diyor ki, Avederan İncil, onun kaynağı Tanrı'dır ve sizi çağırıyor bu şölene, bunları size vermeye. Tanrı'nın elinde bunlar var ve bize vermek istiyor. Onun için yenilenmesi lazım Tanrı anlayışımızın. Yenilenmesi lazım, canlanması lazım. İsa herkesi çağırıyor. Hiç kimsenin inancına, dinine, milliyetine bakmaksızın herkesin çağrıldığı bir davettir bu. Ve herkes, her koşulda, her ekonomik sınıfta, akıllı akılsız, zengin zengin, fakir, güçlü güçsüz, herkes davetlidir bu şölene. Ve bu şölen sizi ve beni daha güçlü, daha mutlu, daha huzurlu kılmak için verildi, söyleniyor. Ve bugün bu davet hepimize. Bu davet Tanrı'yla zaman geçirmek üzere, Tanrı'yla birlikte olmak üzere verilmiş bir davet, bir şölen. Tanrı'nın kutsal ruhu hepimizin üzerinde olsun ve bu şöleni anlamaya bizi muktedir kılsın.